Netmera Pazarlama Müdürü Müjde Karakaya, seri girişimcisi ve CEO'su Ahmet
Atmosfer var. Öncelikle Netmera ve Neohub adına teşekkür ederek başlayayım MMA ekibine. Güzel de bir konumuz var. Kısıtlı bir vaktimiz var aslında. İlk soruyla direkt başlamak da istiyorum. Ahmet Bey, ilk size sormuş olayım. Sizden insight'ları alalım. Özellikle bulut teknolojileri ve otomasyon bağlamında fintech'in geleceğini de göz önüne alınarak yapay zeka entegrasyonu nasıl konumlandırıyorsunuz? Bir de tabii ki veri gizliliği de önemli bir konu ve bunu da göz önüne aldığınız zaman hem sorumlu hem güvenli bir yapay zeka için nasıl stratejiler geliştirmek gerekiyor?
Çok teşekkürler. Bütün katılımcılara önce merhaba diyeyim. Yapay zeka tabii ki çok önemli. Özellikle dijital pazarlama yapay zekanın en çok kullanılabileceği ve en çok da ihtiyaç duyulan alanlardan bir tanesi. Dijital kanallardan müşteri verisini toplamak çok güzel. Bunları kullanarak kampanyaları ve müşteri iletişimlerini optimize etmek mümkün. Fakat bu müşteri verisi dediğiniz zaman işin içerisine giren bazı konular var. Dikkat edilmesi gereken ve çözülmesi, adreslenmesi gereken konular var. Birincisi, dijital kanallardan toplanan müşteri verisi dediğiniz andan itibaren büyük bir veriyi kastetmiş oluyorsunuz. Büyük veri dediğinizde de klasik veri tabanı sistemleri ya da BI araçlarıyla çok kontrol edemediğiniz veri manasına geliyor. Bu veriyi de bulut ortamlarında ancak biriktirip kullanabilme imkanı var. İşte yapay zeka araçlarını orada kullanma imkanı var. Fakat bulut ortamları dediği zaman da genelde markalar işte Google, AWS, Azure gibi yapıları tercih ediyor. Fakat bu sefer de bir third party ile bu verileri paylaşmak durumu söz konusu oluyor. Bu sefer de regülasyonlar devreye giriyor. İşte finans, telekom, enerji gibi Türkiye'de sıkı regülasyonlara tabi kuruluşlar için de verinin bulut ortamlarına çıkartılması, hatta yurt dışına çıkartılması neredeyse imkansız. Bulut sistemleri her ne kadar IT ile ilgili birçok problemi çözse de Burada regülasyonların adreslenmesi gerekiyor. Yine müşteri verisi dediğiniz zaman, yani dijital kanallardan ya da IT sistemlerinden toplanan müşteri verisi dediğiniz zaman yine dikkate alınması gereken, gündem edilmesi gereken konulardan bir tanesi de KVKK ve GDPR. Burada bu yönetmeliklerin özellikle istedikleri şey sadece gerektiği miktarda müşteri verisinin toplanması ve sadece müşteriden açık rızayla alınan amaçlar için kullanılabilmesi. Ama bunlar da yapay zeka ile biraz ters. Çünkü yapay zekada da ne kadar çok müşteri verimiz olsun, ne kadar çok parametre toplayabilirsek o kadar iyi sonuçlar alıyoruz. Aynı şekilde müşteriden onay aldığınız amaç neyse yapay zeka modelleriyle kullanarak elde ettiğiniz modeli de aynı amaçla kullanmak zorundasınız. Bunların da bir şeyi yok. İşte biz Netmera olarak bunları adreslemeye gayret ediyoruz. Yaklaşık 500 milyondan fazla mobil uygulama kullanıcısı ve web sitesi kullanıcısından veri topluyoruz. Markalar bizim üzerimizden her ay 30 milyardan fazla push notification, e-mail, SMS gönderiyor. Bunların sonuçlarını topluyoruz. Biz veriyi Türkiye'de saklıyoruz. Özellikle fintechler için Merkez Bankası sertifikalı, BDDK onaylı ortamları saklı tutuyoruz. Amacımız mümkün olduğunca fintechlerin ya da genel olarak pazarlama ekiplerinin bu tarz regülasyondu, güvenlikti ya da privacy'li konularıyla uğraşmadan doğrudan bu teknolojilerin nimetlerinden faydalanmalarını sağlıyoruz diyebilirim.
Ben de aslında sizin özellikle veri güven gizliliği konusundaki insight'larınızı da merak ediyorum. Siz de devam edelim. Ben daha sonra Ahmet Bey'e devam edeyim, sorumu sorayım. Buyurun.
Bu noktada özellikle fintech belki kısaca konseptten de bahsetmemiz de faydalı olabilir. Çünkü şöyle bir baktığımızda data konusundan bahsetti Ahmet Bey. Data konusu aslına baktığımızda birer sinyal gibi düşünmeliyiz bu noktada ve sinyal alıcı gibi konumlandırmalıyız buradaki kullanıcının her bir temasını. Bu anlamda da baktığımızda aslında fintechler, özellikle bu alandaki mobil uygulamalar, finansal mobil uygulamaların ciddi anlamda aslında özellikle Türkiye'de kullanıcıyla engaged olduğunu görüyoruz. Yani kullanıcı aylık frekansı veya bir uygulamaya ayağa kaldırdığında, bir uygulamaya giriş yaptığında o session'ın süresi ciddi anlamda uzun. Yani bununla ilgili rakamları incelediğimizde örneğin bir session'ın 5 dakikanın üzerinde olabildiğini görüyoruz. Ortalama olarak bakın bu. Bu çok önemli. Aylık olarak özellikle bankacılık uygulamalarında 10 ila 15 müşteri ziyareti olabiliyor bir mobil uygulama için. Bunlar gerçekten de önemli rakamlar ama bir yandan da işte data ile ilgili çıkarımımızı da doğrulayan veriler. Ve bir diğer noktada baktığımızda da aslında bu beraberinde de çok ciddi bir yük getiriyor. Yani yapay zekadan bahsediyoruz evet ama bu yükü, bu kadar büyük bir datayı, big datayı nasıl işleyebiliriz, nasıl proses edebiliriz noktasında Eskiden burada bankacılık kökenli arkadaşlarımız da var. Ben de bankacılık kökenliyim. Hepimizin en büyük pain point'i aslına baktığınızda kendi sunucularınızla sınırlı kalmak noktasıydı. Şimdi bunda TCMB'nin ve BDDK'nın yaklaşımlarıyla da topluluk bulutu diye bir kavram hayatımıza girdi ve buradaki belirli sınırlamalar ortadan kalkmış oldu. Bu aslında işte yapay zekaya da bir hazırlık niteliğinde düşünebiliriz. Çünkü yapay zeka ile yaptığınız bir modeli, bir modellemeyi kesinlikle kendi serverlarınızda run etmeniz neredeyse imkansız diyebiliriz. Çünkü çok maliyetli. Yani bunu maintain etmeniz çok zor. O nedenle de bunu bir bulut ortamında veya ilerleyen dönemlerde baktığımızda da işte edge computing kavramı, ondan sonrasında edge AI kavramı, yani merkeziyetsiz biraz daha bu modelleri run edebileceğimiz yaklaşımların çok daha fazla hayatımıza giriyor olduğunu görüyoruz. Çünkü bu süreçlerde hem Ar-Ge hem de öğrenim süreçleri içerisinde şu anda da.
Teşekkür ederim. Siz aslında anlatırken aklıma şunlar da geliyor. İşte verilerin Türkiye'de tutulması dediniz, işte büyük datanın işlenmesi dediniz. Bu noktalarda aslında Martech kullanan ya da Fintech direkt doğrudan katılımcılarımız vardır mutlaka burada. Bir noktada rahatlıyordur ve yapay zekayı daha çok iletişim ve performans noktasında kullanmak istiyordur. Buna bağlı olarak aslında Martech ekosisteminde yapay zekayı nasıl konumlandırabiliriz? Daha iyi iletişim ve performans noktasında nasıl stratejilerle ilerlemek gerekir? Belki onunla ilgili de size insight alarak başlayabilirim.
Tabii, yani Martech üzerine bir içerik yapıyor olmak Türkiye'de gerçekten de mutluluk veren noktalardan bir tanesi. Çünkü bu konsept aslına baktığımızda sadece ülkemizde değil, dünyada da yeni yeni oturmaya başlamış bir konsept. Ve yapay zeka ile de bu aslına baktığımızda çok girift, yani geçişken ve uzun zamandır burada özellikle dijital pazarlama veya product gibi alanlarda çalışan arkadaşlarımız da biliyoruz ki aslına baktığımızda machine learning gibi modellemeleri iş hayatları içerisinde birebir build etmeseler de, birebir kendileri yapmasa da bir şekilde faydalarını, çıktılarını sürme imkanları oluyordu. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda evet, pazarlama teknolojisinin ekseninde AI'ya iki noktada ben bakmayı tavsiye ediyorum. Bir tanesi AI'yı buradaki tool'lara, buradaki vendor'lara embed ettiğimiz nokta ki bu kaçınılmaz. Pek çoğu işte prediktif analizleri, ondan sonrasında hyper kişiselleştirme konularını, otomasyonu, zaten hani otomasyon konusunda da geçtiğimiz yıl Netmera ile FastPay tarafında güzel bir case yapmıştık ve yerinde ve zamanında otomasyonunu orada da neredeyse %55, %60 seviyesinde CTR'larda bir artış yakalamayı başarmıştık. Ve bu artık kendi kendine de öğrenebilen otomasyonlarla izliyor olduğunu göreceğiz vendorlar içerisinde ele aldığımız. Ama bir de işin AI tarafında ortaya konulan perakende ürünleri var. Yani perakende diyelim ona, bireysel diyelim. Çünkü işte ChatGPT en çok buradaki popülerlerden bir tanesi. Bard bunlardan popülerlerden bir tanesi. Ama bu aslında B2B eksende de çok fazla ürün çıkmaya başladı. Ve bu ürünlere şöyle bir baktığımızda, yani bu sefer aslında az önce söylediğimden farklı bir şey. AI'yı bir şeylerin içerisine embed etmekten bahsetmiyorum.
Pazarlama teknolojisiyle ilgili planlamayı yaparken aslında bir MarTech stack build edersiniz. Yani pazarlama teknolojileriyle ilgili planlamanızı, projenizi ve stratejinizle ne kadar paraleldir bunun bir doğrulamasını yaparsınız. İşte bunun içerisinde böyle dikeyler. İşte bugün Ecas'la bir sunum yaptı Başaklar. Mobile Measurement platformlar, Customer Engagement platformlar ki CDP olarak da ben Netmera'yı yine konumlandırıyorum Customer Data Platform olarak. Bu tip dikeyler vardır. Ve bu dikeylerin içerisinde işte AI da artık kendine bir yer edinmeye başladı. Ve bununla ilgili yapılan yakın zamanda Martech Tribe'ın bir raporu var. Bu rapora göre de aşağı yukarı %45-50 bandında AI ile ilgili Martech çözümleri, yani AI bazlı Martech çözümleri content üzerine. %45, %50 bandında content üzerine çözümler görüyoruz. Beraberinde bunu çok daha aşağıda rakamlarla satış otomasyonu olarak görüyoruz. %12, %10 bandında. Ve yine ilginç bir veri, bana en azından ilginç geldi. Data Science, Business Intelligence konusundaki çözümler de biraz daha %10'a yakın, %9,5 bandında. Dolayısıyla AI'yı bu anlamda iki perspektifte Martech'le ilişkilendirmenin faydalı olacağını düşünüyorum.
Süper, teşekkür ederim.
Ben de şunu söyleyebilirim. Zaten dijital pazarlama dediğim gibi AI'ye çok uygun bir alan ve uzun zamandır da kullanılıyor. Özellikle müşteri segmentasyonu, davranış tahminleme, içerik önerme. Bunun yanında işte müşteriye en uygun iletişimin ne zaman, hangi kanaldan yapılacağı, en uygun içeriği belirleme alanında biz AI'yı kullanıyoruz. Yıllardır da kullanılıyor. İşte ChatGPT ile beraber özellikle içerik üretimi tarafında vazgeçilmez oldu ChatGPT. Bir istatistiğe göre çalışanların %55'i açıktan ya da gizli ChatGPT kullanır hale gelmişler artık.
Benim için düşük bir rakam geldi. Sanki daha yüksek beklerdim.
Yani %55 ama dünya mı? Artık dünya ortalaması falan olabilir.
Evet, tabii.
Bir şekilde vazgeçilmez hale geldi. Gitgide daha da şey yapacak, artacak bu. Şu anda özellikle yapay zekada ilerledikçe, yani makine öğrenmesi, derin öğrenme, generative AI, bütün buralarda konu ilerledikçe ve bütün bunların maliyetleri, sunucu maliyetleri, işlem maliyetleri de ucuzladıkça ben daha fazla derinleşeceğimizi ve işte bu hyper personalization konusunda artık müşteriye her an en uygun içerikle karşısına çıkmayı başaracağımızı düşünüyorum.
Süper. Yani aslında yapay zeka çok daha yeni girdi hayatımıza, iş dünyamıza. Yaklaşık bir sene oldu desek bile bir sene içerisindeki gelişimi bile çok oldukça hızlı ilerliyor. O yüzden bizim de partnerlerimizden en çok duyduğumuz konulardan bir tanesi. İşte nasıl business'ımı entegre edebilirim, şu solution'ı bununla çözebilir miyim vesaire gibi gündemlerle geliyorlar. O yüzden özellikle Martech ve Fintech konusunda eminim ki partnerlerde ve katılımcılardan da bu soru gelecektir. Martech ve Fintech ekosisteminde az önce Doruk Bey'in de bahsettiği gibi işte kendi kendine öğrenen otomasyonlar, işte daha çok kişiselleştirme, akıllı otomasyonlar gibi özelliklerle yapay zekayı nasıl kullanabiliriz, nasıl konumlandırabiliriz? Bununla ilgili aslında sizin de görüşlerinizi almak isterim.
Yapay zeka her şeyden önce çok hızlı değişiyor. Yani yaklaşık 6 aylık periyotlarla yepyeni şeyler çıkıyor. O yüzden şirketlere yapılan en önemli tavsiyelerden bir tanesi de bu işe bir komite ayırıp sürekli buradaki gelişmeleri takip ederek nasıl faydalanabileceklerini değerlendirmeleri tavsiye ediliyor. Çünkü birçok da belirsizlik var. Yani örneğin işte ChatGPT, işte yeni çıkan Google Gemini ya da diğer teknolojilerin akıbetleri de çok belli değil. Yani bunların gelir modelleri henüz çok net değil. Büyük enterprise'ların elinde mi kalacak, daha ufak şirketlerin kullanabileceği şeyler mi olacak? Buralarda bir belirsizlik var. O yüzden bunları yakından takip etmek ve sürekli değerlendirmek için şirketler için önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta çalışanların böyle bir iki sınıfa ayrılacağını da düşünüyorlar. İşte bir grup AI'yi kullananlar, AI'yi kullananlar, bir grup kullanmayanlar, böyle bir AI sınıfı oluşacak gibi de bir öngörü var.
Kullananlar. Evet.
Şey tarafında dijital pazarlama ya da Martech, özellikle de marketing otomasyonu alanına baktığımız zaman da gitgide çok daha fazla kişiselleştirmenin öne çıktığı ve artık müşteriye her noktada en uygun içeriği çıkartabileceğimiz yapılar çıkacak. İşte bu bizim pazarlama otomasyonu araçları tamamen yapay zekaya dayanan kapalı kutular olacak diye düşünüyorum. Pazarlama ekipleri sadece işte baştan ayarları yapacaklar. Sonra da raporlar,
Sadece
Evet.
evet, sonra da raporlara bakıp tune edecekler gibi düşünüyorum.
KPI'leri verecekler hatta. Aynen. Evet.
Yani aslında bizim pazarlama otomasyonu araçları biraz şeye dönüşecek.
Evet.
Böyle sanal satış temsilcilerinden her müşteriye assign edilmiş bir sanal satış temsilcisi olduğunu düşünün.
Evet.
Sanal satış temsilcileri ordusuna dönüşecek. Ve öyle bir satış temsilcisi düşünün ki sürekli müşteriyi takip ediyor. Sürekli veriye dayalı hareket ediyor ve bıkmadan, usanmadan müşteriye en uygun yerde karşısına çıkıp en uygun teklifi ulaştırıyor gibi düşünün.
Tabii.
Böyle bir şey yapı olacak gibi düşünüyorum. Ve bu sanal temsilci de bir karakteristik daha var, çok zeki. Zaten hem veriye dayalı davranıyor hem de çok zeki. Şu manada çok zeki. Google Bard'ın IQ'sunun 120 ila 130 arası olduğu tespit edilmiş.
Evet.
Yani insanların %90'ından daha zeki bir <laughs> satış temsilciniz şey olacak diye bir düşünün. Sürekli sizin müşterinizi birebir takip edecek. Pazarlama otomasyonu da biraz oralara varacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu anlamda da trendleri yakalamak önemli. Yani yapay zeka ile ilgili gelişmeleri o yüzden takip etmek önemli. Halihazırda bizim zaten tahmine dayalı segmentlemede kullandığımız bir özellik. Bunun gibi dediğiniz gibi farklı noktalara yerleştirmek için aslında marketing ekiplerinin önemli beklediği konulardan biri deyip size vereyim mikrofonu.
Çok kısa ben de burada bir soruyu aslında değerli katılımcılarımıza yöneltmek isterim. Aramızda business departmanlarında olan, ürün olabilir, growth, pazarlama gibi departmanlarda çalışan değerli konuklarımız bir kendini gösterebilir mi? Peki bu konuklarımızdan kaçınız herhangi bir dijital entegrasyon yapacağı zaman bir üçüncü partiyle şu cevabı duyuyor teknik ekiplerinden: "Biz bunu içeride yaparız."
El kaldıranlar var.
Bu zaten bir artık münazara konusu. Ama burada şu önemli, aynı konuları yapay zeka için de tartışıyor ve konuşuyor olacağız. Çünkü burada da içeride mi geliştirmeliyiz, üçüncü bir partiyle mi çalışmalıyız noktası yine tamamıyla aynı konu ekseninde ilerliyor olacak.
Bunu da evet son bir senedeki gelişmeler gibi görüyor olacağız. Katılıyorum bu noktada. Teşekkür ediyorum eklemeleriniz ve katkılarınız için deyip tekrardan MMA ekibine teşekkür ederek bitirmiş olalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz tekrardan.
Çok